Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda beraber birlikte Clash Ops oynayacağız. Nasılsın Ömer?
İyiyim. Çünkü teke tek oynayacağız.
Aynen, tek tek oynayacağız arkadaşlar.
Mehmet Ege'ye screenshot atacağım.
Ben eskiden oynamayı bilmiyordum. Ömer'le tek tek oynadım. Resmen bütün maçları o yendi. Ama bu sefer ben yeneceğim. Çünkü pusacağım bir yerlere.
<laughs> Ben de her zaman gibi buradayım ben. Ben M4'ümle buradayım Mehmet Ege. Ah, şimdi başlıyor. 1, 4, 3, 2, 1. Bam bam bam. Bana bak ya, B'de doğdu.
Bana bakma.
Bakma keyifsiz yapma. Ya yok artık, sıkmadı.
Ben sıkmadım.
Hayır ya, benimki sıkmadı ve sen sıkıyor musun gibi gözüktürmedi.
Artık beni bul sıkıyorsan. <laughs>
Ben çok korkuyorum.
Şu an beni bulamaz.
Sen beni gördün mü?
Hayır. Sık. Hayır. Göremiyorum. Duyamıyorum Ömer. Yoksun. Neredesin? Yoksun.
Nereye daha yakınsın?
Olmadın da. He?
Nereye yakın?
B'ye daha yakın.
Damla.
Yani bildiğim kadarıyla B'ye daha yakın.
B ile A zaten arası resmen eşit. Evet. Aralarında sadece bir kapı var. Beni gördün mü?
Hayır. Sık bir. Yok, göremiyorum.
Ve sen sık. Ne?
Duydun mu?
Sık.
Hayır.
Hayır, duymadım. Demek ki B'deyiz. Demek ki bu taraftan gittin. Bildiğim kadarıyla tüm sonuçlarım buraya varıyor. Balkonda da değil.
Arkada var.
Baktım. Gördün mü?
Duyamıyorum.
Oh! Neredeydin?
Yanındayım.
Ya ben oraya baktım.
Bak, ah, yeni geçtim, yeni geçtim. A'dan geçtim. Ama ben B'de diye biliyorum ora.
Şu an çok açık bir yerdeyim. Allah Allah. Ya canı kaç.
42.
Ya nasıl ya, ömrümü sıktım.
Ben de öyle sıktım. Ömürlerimi sıkmaya yazdım. Yarim oğlum sıkmaya kazdım. Kışın sıkmak dinlemek sık. Yarim elimi sıkabilseydim. Sıka sıka sıkaysaydım. Yarim bunu sıkmaya sıksaydım. Şu an beni mi arıyorsun? Daha pusuyorum. Mehmet Ege.
Pustum. Bu sefer hiçbir türlü bulamazsın. Yani önümden geçsem bile bulamazsın.
Nereye daha yakınsın?
Bilmiyorum nereye daha yakın olduğumu.
Göster. <laughs>
A'ya yakınım biraz.
Duydum.
Ben sıkmadım ki.
Hayır ben sıktım. Duydum.
Benimkini de sıkarak nasıl duyuyorum?
Sesini duydum biraz senin.
Şu an beni bulduğun an sıkarım sana.
Tamam bir tur önce seni bulayım ben.
Bulduğunda sıkarım zaten. Allah! Ya oradan giriş var mı?
Oradan geçiyordum tam. Evet bak B'nin kapısı burada. Ay A'nın kapısı burada. Buradan geçtim.
A'ya yakınım çünkü aynen.
Kesin var ya bak oyun bunu A'da doğurdu. Hayır. Şu an iki iki beraber benim de pusmam lazım. Benim de pusmam lazım. Şu an bir yere bir pustum. Beni hayatta bulamazsın.
Biliyorum ki A'nın kapısının arkasındasın. Değiştin.
Bakma keyif yapıyorsun ya.
Baktım bir kere yanlışlıkla.
<laughs>
Keşke bıçakla alsaydın.
Pompalamasyon evimi yapsam beni görmüştün.
Ha, ben görmedim.
Çevirdim böyle kapını. Ah dedim. Bir yere pusacağım.
Ya hayır ya, ben pusamam. Hayır, pusmayacağım. Çünkü yeniliyorum.
Ben pustum. Ah oyun beni başka bir yere atıyor.
A'dayım.
A'da mısın?
Evet. Al.
A'daymış.
Evet hadi gel.
Mehmet Ege artık bir A'dasın. Artık seni sokup çıkarabiliyoruz.
Ya artık yeter.
Tamam biraz daha bakabilir miyim?
Hayır.
Pustuğun yere bakabilir miyim?
Hayır.
Peki nereye daha yakınsın?
Zaten pusmadım.
Peki ne yapıyorsun?
Şu an seni arıyorum.
Pokemon topu mu yiyorsun?
He tabii Pokemon.
Ya tam gördüm. Tam bastım sıkmayı öldürdü.
Sıkmadım ki.
Ne?
Ben sıkmadım ki, beni nasıl gördün?
Ne? Öldürdün beni.
Beni nasıl gördün? Tam da hayır. Onu demiyorum. Beni nasıl gördün ki? Sıkmadım ben.
Ben sıktım. Senin iPad'inden sesini duydum. Bak benim planım da böyle. Oho! Ya!
<laughs> Mermi değiştiriyorum. Değiştirdim.
Ya pusmak olmaz.
<laughs> Sen pusuyorsun.
Yerden hep... Ya Mehmet Ege.
Bakmadın. Tamam.
Baktın gördüm.
Tamam baktım da.
Duydum. Ben pustum.
Tamam pus. Ben de pusarım.
Zaten ben kaybedeceğim ki.
Aynen.
4'e 3 şu an.
Yani pusarsan kaybedersin.
Ben Mehmet Ege pusa pusa beni görüyor. Ben onu bulduğum zaman öldürüyor.
Ama ne yapayım?
Mehmet Ege pustu bir yere.
Evet.
Yine.
Evet.
Ya pusmak yasak.
Ya niye?
Ha, bağlantı kesildi.
Başka. Hadi balkondayım söyledim, hadi gel. Vallahi balkondayım. Allah Kur'an çarpsın.
Yemin.
Evet.
Sonra geliyorum. Ama sorun şu. O duvardan sürekli kapının arkasında mı?
Tabii ki de duvardayım ben, kapının diye bir yer bulmam.
Ya
Ya söyledim.
hile var ya.
Yerimi söyledim sana.
Hile var. Pusmak yok. Pusmak yok ya.
Tamam da sana yerimi söyledim. Ne yapayım?
Ya hile yaptın.
Ama yine ben sana yerimi söyledim.
Ama hile yaptım ona. Pusmak yasak. Pusmak yasak.
Ömer bir şey diyeceğim. Hayatımda ilk defa şey yaptım. Bir insanı 5 kere öldürdüm maçta. Teşekkür.
Tek tek oynayın ve ikide bir pusuyorsun. Pusmak yasak.
Tamam, pusmak yasak.
Pusarsan eğlenirsin.
Tamam. La ben görmedi sandım ya.
Ya bak ben sağıma bakıyorum. Önüme bakamıyorum.
Ya hayır bilmem.
Balkona girmek pusmak mı oluyor?
Hayır. Balkondan atladım bir baktım sen oradasın.
Sen mi balkona atladın?
Balkondan baktım.
Ben atladım.
Balkondan baktım bir baktım sen oradan ondan sonra atlayıp seni öldürdüm.
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Bir dönüş yaparken korkuyorum. Dönüş yaparken korkuyorum. Çok merak ediyorum şu an neredesin?
<laughs>
Ölme, ölmedi ya.
Oha.
Mermi değiştiriyorum. <laughs> Değiştirdim.
Ya ben de değiştirdim.
Ben mermi değiştiriyordum korkudan.
Ben de mermi değiştiriyorum o ara.
Aynen. Ben o yüzden saklandım zaten arkasına. Sneak beklemek pusmak mı? He?
Ama böyle pusulacak bir yerde böyle sınıf beklemek. Yani şuradaki duvarın arkasında sınıf bekleyebilirsin.
Duvarın arkası nereye?
Oha Mehmet Ege.
Bir şey diyeceğim, hani orada sen girdiğin kamyonun yanı var ya, orada durmak pusmak mı oluyor? He?
Böyle mi?
Bak şu köşede durmak.
Ha bu. Bu pusmak.
Evet.
Oha Mehmet Ege.
Canın bir kere gitti değil mi?
80.
Ben bir kere gitmiş.
Tam kafandan vurmaya çalıştım.
<laughs>
Oh.
Ya kafan gözükmüştü ya. Allah. Ya
Headshot. Tam kafadan.
ben isabetli alamıyorum ya. İsabetim yok. Çok kötü. Keşke GTA'daki gibi olsa. Hani böyle nişan aldığında direkt adam oluyor ya.
Öyle oyun çok basit. Puyaka puyaka.
Ne, arkamda mıydın?
<laughs> Hayır, öndeydim.
Balkonun önündeydin değil mi?
Balkonun önünden geçiyordum. Kesin balkona gitmiş dedim. Tam gidecektim. Biraz arayayım belki gitmemiştir dedim. Bir baktım önümde sen çıktın. Kesin balkona gidiyordum var ya.
Hayır. Ben aşağı iniyordum orada.
O ne lan? Uçak çekti tabii. Allah!
Hemen arkanda. Şu en baştan beri şuradan beri arkandan gidiyordum var ya. Oradan indi, bıçağı aldım elime. Vurdum bir kere. Ondan sonra asla.
Yo, sen bıçakla bana vurdun mu? O yüzden ses çıkıyor.
Şık diye ses çıktığında bıçakla vurmuş oluyorsun ama tek bak. Tek böyle ses çıktığında vurmuyor. Şu an var ya ben dolaşıyorum. Ben meydanda değilim ve silahımın mermisi bitmek üzere. Silah mermisi biterse Deagle'a geçmek zorunda kalıyorum.
Nasıl? Full bitmek üzere.
Evet. Yani 44 mermim, 41 mermim kaldı. Toplamda.
Seni gördüm biliyor musun?
Ben de seni gördüm. Ah Mehmet Ege.
Ama ben seni öldüremem. Çok zor. Pusma gibi bir şey yaptım şu an. Ya nasıl öldüremedim?
47 kaldı.
Ya ama yani benim silahım daha hızlı öldürmesi lazım. Seninki ama seninki daha şey.
Ama tam kafadan yazdı.
Daha çok.
Tam kafadan yazdı.
Ya zaten şansı öldürüyor yani öyle.
<laughs> 7-1. Bak pusmayınca ne oluyormuş Mehmet Ege.
Pusmak daha güzel. Pusmak daha şey heyecanlı oluyor.
Tamam Mehmet Ege. Şu an videodayız değil mi? <laughs> Ben unutmuşum.
Küfür edecektin değil mi?
Hayır. Tamam Mehmet Ege bir sonraki videomuza ne yapalım biliyor musun?